Kim okumak istiyor birincisini?
Okuyabilirim.
Tamam. Yavaş yavaş okuyalım. Birazcık karışık çünkü.
Evet, yani keşke şey olsaydı, isim olsaydı. <laughs> Okudum işte.
Ha, evet. Bizim hukuktaki pratik çalışmalar hep A B. Evet.
Aa, onu anlayamadım bir türlü. Ee, pratik çalışma bir.
Evet.
Olay. Bayan B'nin eşi Bay A, on dokuz iki iki bin sekiz tarihinde büyük ölüm tehlikesi içinde kaybolmuştur.
Hı hı. Evet.
A hakkında verilen gayiplik kararından dolayı evlilik feshedilmiş, evliliğin feshine dair karar yirmi on iki bin dokuz tarihinde kesinleşmiştir. B, bir on bir iki bin dokuz tarihinde Ç bir isminde bir çocuk dünyaya getirdikten sonra on dokuz yedi iki bin on tarihinde Bay D ile evlenmiştir. Biz bunlara isim koysak.
Tamam, sen koy kafanda.
<laughs> yirmi altı on iki iki bin on tarihinde ise Ç iki dünyaya gelmiştir. Bu gelişmeler sırasında E, B ile evlilik dışı ilişki yaşadıklarını ve Ç ikinin kendi çocuğu olduğunu ileri sürmüştür. Bunun üzerine harekete geçen D, avukatı F'ye durumu anlatmış ve derhal boşanma işlemlerine başlanmasını istemiştir.
Hı.
Ancak boşanma davası açılmadan beş bir iki bin on bir tarihinde geçirdiği trafik kazası ile D ölmüştür.
Evet.
Kadın da maşallah herkese üzülmüş.
Üzücü bir şey yani.
Sorular.
Efendim? Gerçek mi? Yok.
<laughs> Sorular.
Evet. Birinci soruyu okuyalım bakalım neymiş sorusu.
Ç bir ile A arasında soybağı kurulabilir mi? Evet ise hangi yoldan, hayır ise sebebini açıklayın.
Kurulamaz üç yüz gün.